Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. bir Temmuz haftasında e, tarot kartları bizlere ne mesajlar verecek? E, balık burçları ve yükselen burcu balıklar için en çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Tarot kartları bir fal değildir, e, bir kehanet kartları da değil. Bunlar bir oyun kartları, bir enerji okuması. Siz de bizlerle birlikte bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Gelelim balık burcu ve yükselen burcu balıklar. Bakalım bir Temmuz haftasında haftanın olumlamasında ne var? Sonra hafta geneline bakalım. bir Temmuz haftasında balık burçlarında değerli olan eşyalarınız varsa bir kayıplar olabilir. Eşyalarınızı unutmayın bir yerde. Unutkanlık bu hafta çok olabilir çünkü. Bazılarınızda bir yol ayrımı balık burçlarında, bir kafa karışıklığı, bir olduğunuz yerde bir terk edip bir gitmek isteği çok fazla diyebilirim sizlere. Bakalım bir kayıp kartınız var aslında. E, para maddi anlamda, maddi manevi e, kayıplar da olabilir ama daha çok bir para anlamında da e, harcamalarınızın çok fazla yüksek olmuş olabilir bu hafta, geçen haftalardan. Belki bunun bir kayıplığını da yaşıyor olabilirsiniz. Ya da unutkanlığınız çok fazlaysa değerli eşyalarınızı da kaybedebilir, unutabilirsiniz nereye koyduğunu. Bunu böyle söyleyelim. Evrene de böyle mesajlar verelim. Balık burcu ve yükselen burcu balıklar, kafa karışıklığınız, zihin bulanıklığınız bu hafta çok yüksek gözüküyor. İç sesinize güvenmeniz lazım. Etrafınızda çok fazla haset insanlar, e, yalan söyleyen insanlar var. E, size böyle kötü enerjide oluyor ve enerjinizi sömürüyor diyebilirim. Yeni bir başlangıçlarınız da var aslında. Bol bol dua edin. Dualarınızın kabul olacağı, dileklerinizin, niyetlerinizin temiz dilekler ve niyetlerinizde bir kabul olma olasılığı var. Ee, güzel bir başarılarınız var aslında. Sıkıntıların üstesinden gelme var. Evet, şu an çok üzüntü, acı içinde olabilirsiniz. Üzüldüğünüz bir şeyler var. Bir kayıplarınız var. Belki terk edildiniz, belki de terk ettiniz. Bunun bir üzüntüsünü, kederini yaşıyor olabilirsiniz ama size e, tekrardan bir geri dönüş var. Tekrardan bir iletişim, bir haberleşme var. Ha, bunu kabul edersiniz, etmezsiniz, bu sizin tercihinize kalmış. İletişimi kesebilirsiniz de ya da yeni bir başlangıçlar da yapabilirsiniz. Ama bir hareketlenmeye geçiyorsunuz diyor. E, elinize bir miktar para gelebilir, bir fırsat, bir iş fırsatı da olabilir. E, belki de daha önceden reddettiğiniz bir konuda tekrardan gündeme gelebilir. Ama artık bunu engellerin kalktığı, harekete geçtiği bir hafta diyebilirim balık burçlarında. Ee, bu yüzden de boşuna hüzünlenmeyin, kederlenmeyin, sıkıntılarınız evet çok fazla, yükünüz çok ağır ee, ve insanlar da üst üste geliyor. Kafanız çok fazla karışık. Ee, sizin mutluluğunuzu çekemeyen insanlar, size toksik gelen insanlar, bunları hayatınızdan e, çıkarmaya veyahut da bu olumsuz negatif enerjileri yüklemeyin kendinize. Önemsemeyin yani hayatınızda. Yeni bir başlangıçlarınız var. E, kariyerinizde, işinizde veya aşkınızda bir yükseliş, bir muradınıza erme var. Her ne konuda muradınız varsa bol bol dua edin bu hafta. Allah tarafından size çok güzel iyi niyetlerinizin, dualarınızın kabul olabilir diyor sizlere. İsteklerinizin, hayallerinizin gerçekleşebilir bu hafta. Güzel sürprizler, gelişmeler var. Anlaşmalar da gözüküyor. Ee, eğer gidenler varsa, terk edilmişseniz geri, geri gelebilir yani bu hafta. Ee, bakalım. Yine ters döndü. Katina destesi bize ne söyleyecek? Balık burçlarında. O seni gerçekten dürüstçe seviyor. Aşk tekrardan canlanacak e, demiş size. Güzel bir hesaplaşmanız var aslında. Alyans gözüküyor. Pardon, alyans demişim. Büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Sana destek olan iyi niyetli birileri var. Kadın da olabilir bu. Ee, ve bir geri dönüşüm var, bir iyileşme var. Belki düğün, dernek de yapabilirsiniz diyor size. Mutluluklarınız var. Üzüntüleriniz sevinç gözyaşlarına gözük dönüşecek diyor. Boşuna dertlenip kederlenmeyin bu yüzden diyor. Ya, şöyle söyleyeyim. Pişmanlıklarınız çok fazla. Ee, ve bu üçüncü kişiler sizi çok fazla olumsuz etkiliyor düşüncelerinizde. Bu yüzden de hapsediyorlar sizi, engelliyorlar yapmak isteyip yapamadığınız. Onun için yapmak isteyip de bir türlü hayallerinizi kimseyle paylaşmayın balık burçları. Çünkü hayal kurdukça engelleniyorsunuz. Etrafınızda kıskanan insanlar var. Sorunlarınla çok çabuk başa çıkacaksın ve hiçbir iz bırakmadan dağılıp gidecekler. Huzur, cesaret, güç sizinle diyor. Evet, buradan da bir kart bakalım. Geçmişi şifalandır, geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor demiş Balık Burcu. Evet, yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.